Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel haberleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. L G S sonuçlarınız açıklandı. Şimdi geldik en önemli kısma. Tercihleri nasıl yapacağız, nereden yapacağız, bunları adım adım anlatacağım. Öncesinde lütfen kanalımıza abone olup sesimizi daha çok kişiye duyurabilmemiz için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtip bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Ayrıca sınavla öğrenci alacak okulların puanları ve yeni açılan okulların linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak ilgili yerlere ulaşabilirsiniz. Şimdi L G S işlemlerimizi nasıl yapacağız? Hangi tarihler arasında hangi işlem gerçekleştirilecek? Onlardan bahsedelim. Tercihlerimiz bugün başladı. yirmi dokuz Temmuz'a kadar devam edecek. Yani dokuz günlük bir süremiz var. Acele etmenize gerek yok. Okulları tek tek araştırarak sıralamalarınızı o şekilde gerçekleştirin. Sonuçlarımız ise on Ağustos'ta açıklanacak. Birinci nakil işlemlerimiz on on dört Ağustos tarihleri arasında, sonuçlarımız ise on yedi Ağustos'ta açıklanacak. Daha sonra ikinci nakil işlemlerimiz başlayacak. on yedi yirmi bir Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilecek ve sonuçlarımız yirmi dört Ağustos'ta açıklanmış olacak. Yerleşemeyen öğrenciler ise yirmi dört ve yirmi altı Ağustos tarihleri arasında komisyonca yerleştirilecek. Yani hiçbir öğrencimiz açıkta kalmayacak. Mutlaka bir okula yerleştirileceksiniz. O yüzden tereddütünüz olmasın. Ayrıca sizlere yardımcı olabilmesi için Eğitim Bilişim Ağı üzerinden online olarak tercih danışmanlığı hizmeti verilecek. Bu konuyla ilgili videoyu da kanalımıza yükleyeceğiz. Kanalımıza abone olarak bu tür gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Peki bu hizmet nasıl gerçekleştirilecek? Hizmetimiz canlı sınıfların yapıldığı dijital platformlar üzerinden gerçekleştirilecek. İnternet erişimi olmayan L G S tercihinde bulunacak öğrencilerimize telefonla tercih danışmanlığı hizmeti verilecek. Yani sizler yeter ki talep edin, bizler her türlü rehberliği sizlere yapmaya hazırız. Tercih işlemlerinde adrese dayalı okul türünde tercih yapmak zorundayız. Eğer tercih yapmazsak diğer modüller bize açılmayacaktır. Aynı türden en fazla üç okul tercih edebileceğiz. En fazla beş tercih yapabiliriz. İsterseniz bir tercih de yapıp bırakabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Burada önemli olan nokta şu: İlk üç tercih kayıt alanında olmak zorunda. Burada ne demek istiyor? Bazı öğrencilerimiz komşu kayıt alanında ya da diğer kayıt alanlarında tercih yapmak isteyebilirler. Evet, tercih yapabilirsiniz. Fakat Öncelikli olarak ilk üç tercihinizin sizin kayıt alanınızda olması gerekiyor. Yoksa sistem kabul etmeyecek. Başvurunuzu tekrardan yapmanız gerekecek. Merkezi sınav puanıyla öğrenci alan okullarda bir değişiklik yapılmıştı. Kılavuzu sizlerle paylaşmıştık. Geçen senelerde maksimum beş okul seçebiliyorduk. Şu anda on okul tercih edebileceğiz. Sayının arttırılması sizler için çok iyi oldu. İstediğiniz okulları tercih edebilmeniz ve yerleşebilmeniz sizin için daha kolay olacak. Ayrıca okul türünde sınırlama yok. Yani adrese dayalı okul tercih ettikten sonra merkezi sınav puanıyla öğrenci alan okullarda Anadolu Lisesi, Fen Lisesi bunlardan on tane tercihte bulunabileceğim. Bazı arkadaşlarımızın aklına şu soru takılabilir, ona da cevap verelim. Mesela şu şekilde sorular gelebilir. Adrese dayalı okul kaydında bulundum. Daha sonra sınav puanıyla öğrenci alan okullara başvurdum. Fakat ben adrese dayalı okula gitmek istemiyorum. Arkadaşlar zaten sistem şu şekilde işliyor. Sizler evet önce adrese dayalı tercihte bulunuyorsunuz. Daha sonra sınav puanıyla öğrenci alan okul tercihinde bulunuyorsunuz. Fakat sizin sınav puanınız zaten tercih ettiğiniz okula yetiyorsa sistem sizi otomatik olarak o okula atacaktır. Tercih ettiğiniz okullara yerleşemediniz diyelim. Adrese dayalı olan okula kaydınız gerçekleştirilecek. Ayrıca burada önemli olan nokta puanınızın ve yüzdelik diliminizin ne kadar yüksek olduğuydu. Bizler okullara bakarken iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz puanlarına bakmalıyız. Bazı arkadaşlarımız diyor hocam iki bin yirmi taban puanları açıklanmadı mı? Arkadaşlar iki bin yirmi taban puanlarını oluşturacak olan sizlersiniz. Sizlerden sonra gelen iki bin yirmi bir L G S'ye girecek olan arkadaşlarımız iki bin yirmi L G S yerleştirme puanlarına bakacaklar. Çünkü sistem bu şekilde işliyor. Mesela sizler iki bin yirmi yılında L G S'ye girdiniz. Ne yapıyorsunuz? iki bin on dokuz yılındaki yüzdelik dilimlere bakarak yerleştirme tercihinde bulunuyorsunuz. Söylediğim gibi sistem bu şekilde ilerliyor. O yüzden iki bin yirmi taban puanları var mı, açıklanacak mı diye sorular sormanıza gerek yok. Sizler iki bin on dokuz puanınıza ve yüzdelik dilimlerine bakarak tercihlerinizi oluşturacaksınız. Evet, pansiyonlu okullarda da maksimum beş okul seçebiliriz. Okul türünü seçmek zorunlu değil, isteğe bağlı. Yani isteyenler pansiyonlu okulları tercih edebilirler. Dedikten sonra e-okul sisteminden bizler tercih başvurusu yapacağız. Burada gördüğünüz alanda iki bin yirmi merkezi yerel ve pansiyonlu yerleştirme tercih başvuru giriş ekranı için tıklayın diyor. Arkadaşlarım buraya tıklayacaksınız fakat şu an o kadar çok yoğunluk var ki sisteme büyük bir ihtimalle giremeyeceksiniz. Giren arkadaşlarımız da beş dakika sistemde kaldıktan sonra sistem arkadaşlarımızı atacak. Bizler saat ondan beri sisteme girmeye çalışıyoruz. Sisteme giriyoruz. Sistem bizi beş dakika sonra atıyor.
O yüzden tercihlerde bulunduğumuz okullarda farklılık olacak. Zaten bizler bu videoyu size örnek teşkil etmesi için atıyoruz. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Evet, buradaki alana tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza bu şekilde bir öncül çıkacak. Buradaki güvenlik kodunu yazıyoruz. T C kimlik numaranızı, öğrenci okul numaranızı yazıyorsunuz. Burada güvenlik kayıt no var. Arkadaşlar burası çok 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 önemli. Çünkü geçen senelerde sınava giriş belgenizde bu kayıt numarası yazıyordu. Şimdi ise sizler sisteme girdikten sonra sistem size bir kayıt numarası verecek. Sizler bu kayıt numarasını kaydedeceksiniz. Çünkü sisteme girmek için bu kayıt numarasına ihtiyacınız var. Eğer bu güvenlik kayıt numarasını kaydetmezseniz okula giderek tekrardan güvenlik kayıt numarası almak zorunda kalacaksınız. Bunun da uyarısını yapalım. Mutlaka güvenlik kayıt numarasını kaydedin. İlk defa giriş yapacağımız için bu alanı boş bırakıyoruz. Diğer girişlerimizde ise güvenlik kayıt numarasını kullanacağız. Evet, gerekli bilgileri girdiğimizi varsayarak tamam butonuna tıklıyoruz. Bizi bu şekilde bir modül karşılıyor. Bakın buralarda yerel yerleştirme tercih işlemleri, merkezi sınav puanı ile öğrenci alacak okul tercih işlemleri ve pansiyonlu okul tercihleri modülleri var. Bizler bu modüllere tıklayarak adım adım başvurumuzu yapacağız. Evet, daha demin bahsetmiş olduğum güvenlik kayıt numarası burada yazıyor. Bu numarayı mutlaka kaydediyorsunuz. İlk seferde kayıt numarası istemedi fakat diğer girişlerimizde bizden bu numarayı isteyecek. Burada başvuru durumu var. Tercih yapın diyor. Tercih yaptıktan sonra başvurunuzu onaylatın olacak bu. Başvurunuzu onayladıktan sonra ise buradaki alan başvurunuz onaylanmıştır şeklinde olacaktır. Evet, şimdi yerel yerleştirme tercih işlemleri butonuna tıklayalım. Aşağıya indiğimizde burada yerleştirme okul tercih listesi var. Burada bulunduğunuz il, ilçe ya da tercih etmek istediğiniz liseyi nerede okumak istiyorsanız tercih edeceğiniz il ve ilçeyi seçeceksiniz. Kurum türünü kayıt alanındaki okullar olarak belirledik. Burada kurum türü kayıt alanındaki okullar, komşu kayıt alanı ya da diğer olarak karşımıza çıkacak. Onlara da bakacağız. İlk olarak kayıt alanımdaki okulları listele diyorum ve butona tıklıyorum. Evet, sizlerin de görmüş olduğu gibi burada okullarımız mevcut. Sizler tercihlerinizi yapabilmeniz için tercihlerimi ekle butonuna basacaksınız ve tercihiniz sisteme kayıt olmuş olacak. Daha sonra buradaki kurum türünü değiştirdik. Komşu kayıt alanımdaki okulları seçeceğim. Evet, burada okullarla ilgili bilgiler mevcut. Komşu kayıt alanımdaki okul. Burayı tercih edeceğim hesaba katarak tercihlerimi ekle diyorum. Kurum türü kayıt alanı dışındaki okulları tercih etmek istiyorsanız aynı şekilde listele diyorsunuz. Karşınıza okullar çıkacak. Burada tercihlerinizi eklemek istiyorsanız tercihlerimi ekle butonuna tıklıyorsunuz.
Evet, listeyi bu şekilde oluşturduğumuzu hesaba katarsak buralarda boş kontenjanın ne kadar olduğunu, kayıt alanınızdaki bilgileri veriyorlar ve pansiyon var mı yok mu bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Mesela diyelim ki buradaki okulu silmek istiyorsunuz. Buradaki çöp kutusuna tıklıyorsunuz ve tercihinizi silebilirsiniz. Ayrıca tercihleriniz arasından aşağı ya da yukarı taşımak istediğiniz okulları buradan seçebilirsiniz. Burada bir uyarı var. Tercihlerinizde değişiklik yaptınız. Tercihlerinizi kaydetmek için üstteki kaydet butonuna basınız. Kaydet butonuna basılmadan tercihlerde yapılan hiçbir değişiklik geçerli olmayacaktır diye bizlere uyarı veriyor. Daha sonra okullar hakkında bilgi almak istiyorsanız buradaki soru işaretine tıklıyorsunuz. Karşınıza bu şekilde okulla ilgili bilgiler geliyor. Evet, bizler şimdi başvuru bilgilerimizi kaydedelim. Evet, başvuru bilgileriniz kaydedilecek, işlemi onaylıyor musunuz diyor. Eğer tamamsa tamam butonuna tıklıyorsunuz ve bu şekilde tercihleriniz kaydedildi. Tercihleriniz kaydedildi. Peki işlemleriniz bitti mi? Hayır arkadaşlarım, işlemleriniz bitmedi. Tercihlerinizi onaylatmak için herhangi bir ortaokul müdürlüklerine giderek tercihlerinizi onaylatacaksınız. Onaylattıktan sonra işlemleriniz tamamlanmış olacak. Evet, şimdi gelelim merkezi sınav puanıyla öğrenci alacak okul tercihleri işlemlerine. Buradaki modüle tıklıyoruz. Evet, tercih listesi karşımızda. Buradan hangi alanı tercih edecekseniz yanındaki kutucuğa tıklıyorsunuz. Buradaki il ve ilçeyi seçiyorsunuz ve listele diyorsunuz. Listele dedikten sonra sınav puanıyla tercih edebileceğimiz okullar buralarda mevcut. Kontenjanlar burada belirli. Tercihlerime ekle butonuna tıklıyorum. Evet, tercihlerimi bu şekilde oluşturduğumu hesaba katarak tercihlerimi kaydedeceğim. Buradaki kaydet butonuna tıklıyoruz. Başvuru bilgileriniz kaydedilecek, işlemi onaylıyor musunuz diyor. Tamam diyoruz ve bu şekilde işlemlerimiz kaydolmuş olacak. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden hepinize tercihlerinizde kolaylıklar diliyorum. Umarım gönlünüzden geçirdiğiniz liseleri kazanırsınız. Çok güzel yerlere gelirsiniz. Bizler buradan elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Eğitim alanındaki gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlarım. Görüşmek üzere.